Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizle pırasanın en lezzetli hallerinden olan pratik ve nefis bir tava böreği tarifi paylaşacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk olarak temizlediğimiz pırasaların beyaz kısımlarını ince dilimler halinde doğrayalım. Ben bu tarifte dört tane pırasa kullanacağım. Eğer pırasanız kalın saplı ise üç tane de yeterli gelebilir. Doğrama işleminden sonra bol su ile pırasaları yıkayarak suyunu süzelim. Diğer taraftan iki tane havucu rendeleyelim. Eğer havuçlar da büyükse yine bir tane kullanabilirsiniz. Son olarak güzelce yıkadığımız bir tutam dereotu ve maydanozu ince ince kıyalım. Tüm malzemeleri rahatça karıştırabilmek için derince bir kaba iki adet yumurta ve çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ alarak çırpalım. Daha sonra pırasa, havuç, maydanoz, dereotu, iki tepeleme yemek kaşığı un, iki tepeleme yemek kaşığı mısır unu, tuz, pul biber ve karabiberi ilave ederek tüm malzemeleri güzelce karıştıralım. Artık böreğimizi pişirme aşamasına geçebiliriz. Yaklaşık yirmi sekiz santimetre çapındaki yapışmaz bir tavayı az sıvı yağ ile yağlayalım. Hazırladığımız pırasalı harcın tamamını tavaya boşaltalım ve kaşığın arka kısmı ile bastırarak harcı eşit şekilde tavaya yayalım. Üzerine kapak kapatarak orta ateşin biraz daha altında açtığımız ocakta böreğin alt kısmı kızarıncaya kadar pişirelim. Bu tarifte içinin de güzelce pişmesi için kapağını kapatmak ve ocağı kısık ateşte açmak önemli. Ara ara kontrol ettiğimiz böreğimiz yaklaşık on beş dakikada kızaracaktır. Düz bir kapak yardımıyla böreğimizi çevirelim ve on dakika kadar diğer tarafını da pişmeye bırakalım. Süreleri fikir vermesi açısından belirttim. Pişme süresi ocağın ısısına veya tavaya göre değişiklik gösterebilir. Kontrollü olmanızda fayda var. Her iki yüzeyde kızaran böreğimizi servis tabağına alalım ve ilk sıcaklığı çıktıktan sonra dilimleyerek servis edelim. Deneyenlerden çok güzel yorumlar alan bu tarifi mutlaka sizlere de tavsiye ederim. Pırasa ile yapabileceğiniz farklı tarifleri de hem açıklamalara hem de bu videonun sonuna ekliyor olacağım. Bu arada hatırlatmak istiyorum. Video tariflerimi beğeniyor, faydalı buluyorsanız henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için de zili tıklamayı unutmayın. Videoyu vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.